Ben İdris Yasan, Mardin Mazda tarımla uğraşan bir çiftçiyim.
İsmim Ertuğrul Tadik. Devlet dairesinde işçi olarak çalışıyorum. Üç çocuk babasıyım.
Merhaba, ben Emine. Elif Sena'nın annesiyim.
Doping hafıza sayesinde bölgenin en iyi fen lisesi olan Erzurum İbrahim Hakkı Fen Lisesi'ni kazandım.
Elif Sena dördüncü sınıfta dikkat eksikliği teşhisi kondu. Ders çalışırken kısa aralıklarla çalışmayı seven bir kız.
Sıkılmadan da ders çalışabileceğim bir şeyler arıyordum. Videoların kısa kısa olmasıyla da mütevellit sürükleyici oluyor benim için.
Doping hafıza kullandım ve Diyarbakır Rekabet Kurumu Fen Lisesi'ni kazandım.
Saatlerini kendileri ayarlıyorlar. Ayrıyeten hocaların istedikleri zaman soru sorma hakları var, testleri var, soruları var. Giriyorum odasına, onu çalışırken görüyorum. Bu beni çok daha fazla sevindiriyor.
Dershanede öğretmenine soramadığım bir soruyu benim çocuğum doping hafızaya belki on sefer tekrar ettiriyordu.
Bu zamanda test kitabı çok pahalı olmuş. Ama doping hafızada hepsini online olarak sunuluyor.
Doping hafızayı aldık. E, iyi ki de almışız.